Tüm ülkeyi sarsan on beş Temmuz darbe girişimi dolandırıcılar içinse yeni bir fırsat kapısı açtı. Bulunulan darbe girişimi sonrasında başlatılan operasyonlar ve OHAL'de alınan kararlar art niyetli kişi ya da kişiler tarafından vatandaşı dolandırmak için kullanılmaya çalışılıyor. Vatandaşların şikayetleri üzerine kendilerine gelen ihbarları değerlendiren polis, dolandırıcıların vatandaşları telefonla dolandırmaya çalıştığını bildirerek uyarıda bulundu. Yapılan uyarılarda vatandaşları telefonla arayan dolandırıcıların kendilerini polis, asker, savcı gibi makam sahibi kişiler olarak tanıtıp isimlerinin darbeye karıştığını ve listede bulunduğunu söyleyerek vatandaşlardan para ya da altın talep ettiklerini bildirdi. Emniyet Genel Müdürlüğü bu tarz taleplere vatandaşların itibar etmemelerini belirterek polis, asker ya da savcının vatandaşı arayıp asla para, altın ya da başka bir şey istemeyeceğinin altını çizdi. Yapılan uyarıda telefonda kendisini polis, savcı, asker olarak tanıtıp adınız darbeye karıştı, darbeciler listesinde diyerek para veya altın isteyenlere inanmayın denildi.